Değerli arkadaşlar merhabalar. ARIK AKADEMİ eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızda yeni bir dersle sizlerle beraber oluyoruz. Evet, bu dersimizde eğitim bilimleri 6. çözümlü deneme ile birlikteyiz. İnşallah yapmış olduğunuz çalışmalar sizler için faydalı oluyordur temennisi içerisindeyiz. Kanalımıza desteklerinizi bekliyoruz. İzlemiş olduğunuz videoya beğeni bırakarak veya kanalımıza abonelik sağlayarak bizlere destek verebilirsiniz. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ediyor ve soruları görmeye ve çözmeye başlıyoruz. Evet, birinci sorumuz. Yukarıdaki açıklama liderlik türlerinden hangisiyle ilgilidir? Bakalım. Takipçilere hiç müdahale etmeden onlara tam bir serbestlik tanımaktadır. Liderler sahip oldukları yönetim yetkisini pek kullanmazlar. Kendilerine verilen gücü kullanmaz ve sorumluluk almazlar. Grup üyelerini kendi hallerine bırakırlar ve her çalışanın kendisine verilen kaynaklar dahilinde amaçları belirlemelerine, plan ve programlarını yapmalarına imkan verirler. A. Demokratik liderlik. B. Liberal liderlik. C. Otokratik liderlik. D. Karizmatik liderlik. E. Etkileşimci liderlik. Şimdi burada arkadaşlar yani bir özgürlük ortamı verilmiş. Grup üyelerine serbestlik verilmiş. Biz buna özgürlükçü veya liberal liderlik diyoruz. Yani birinci sorumuzun doğru cevabı B şıkkı oluyor. Geldik ikinci soruya. Yukarıdaki açıklama aşağıdaki yetki türlerinden hangisiyle ilgilidir? Bu yetkinin doğuştan kazanıldığı kabul edilir. Aile içinde babadan oğula ya da veliaht olan bireylere doğal olarak aktarılan yetki türüdür. Bu tür yetkiye sahip bir üste aslar mutlak surette itaat eder diyoruz. Şimdi doğuştan kazanıldığı ve ast üst ilişkisinin olduğu yetki burada ikisi beraber düşünüldüğünde geleneksel yetki diyoruz arkadaşlar bunun adına. Bu yetkinin doğuştan kazanıldığı kabul edilir diyor. Geleneksel yetkinin bir özelliğidir. Karizmatik yetki, rasyonel yetki, komuta yetki, kurmay yetki diğer şıklarımız. Ancak doğru olan A şıkkı diyoruz. Üçüncü soru. Max Weber aşağıdaki yönetim kuramlarından hangisinin temsilcisidir? A. Bilimsel yönetim kuramı. B. Yönetim süreci kuramı. C. Bürokrasi kuramı. D. X kuramı. E. Y kuramı. Evet değerli arkadaşlar, Max Weber bürokrasi kuramının temsilcisidir. Yani sorumuz C şıkkı olacak. Dördüncü soru. Etkili okul yöneticisinin özellikleri arasında gibi verilenlerden hangileri yer almaktadır? Bakalım.
1. Öğrenciler ve öğretmenler için yüksek performans standartları koyarlar. Doğru. Öğrenci davranışı ve başarısı için yüksek beklentilere sahiptirler. Bu da doğru. Öğretmenlerin sınıf içindeki performansları için yüksek beklentilere sahiptirler. Zaten birdeki ifadenin benzeri. Bunun üçü de doğru arkadaşlar. Etkili bir okul yöneticinin özellikleri arasında bunların hepsi yer alır. Yani E şıkkı diyoruz. Geldik 5. soru. Yukarıdaki açıklaması verilen liderlik türü aşağıdakilerden hangisidir? İnsanları topluca etkileyebilecek ve harekete geçirebilecek hedefler oluşturabilmeye dayalı olan liderlik türüdür. Liderler toplumlarının, örgütlerinin geleceğini düşleyen ve tasarlayan kişilerdir. Liderlik geleceği görmeyi, örgütün geleceğine ilişkin inandırıcı hedefler belirlemeyi, insanları da hedefleri gerçekleştirmek için seferber etmeyi ifade etmektedir. Evet, şimdi burada arkadaşlar geleceğini düşleyen ve tasarlayan kişilerdir. Yani bir vizyonerlikten bahsediliyor. Cevabımız C şıkkı oluyor. Şimdi otokratik liderlik, demokratik liderlik, karizmatik liderlik, liberal liderlik. Bunlarla ilgili diğer denemelerimizde sorular çözdüğümüz için bunların açıklaması zaten diğer denemelerimizde yer aldığı için tekrar bunların hepsini tek tek açıklama gereği duymuyoruz. Sadece cevabı söylemekle yetiniyoruz. Çünkü yani bütün denemelerde neredeyse diğer şıklardakileri sorduk. 6. Yukarıdaki açıklama okul yönetici gücünün hangi özellikleri arasında yer alır? Planlama, örgütleme, zaman planlaması, eşgüdümleme gibi konulara sahip olunan bilgi ve becerilerin sağladığı güçtür. Biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Teknik güç diyoruz. Planlama, örgütleme, zaman planlaması, eşgüdümleme. 6. sorunun doğru cevabı A şıkkı olacak. 7. Yönetimde ast üst ilişkisi yönetimin aşağıdaki hangi özelliklerinden hangisiyle ilgilidir? Evet, yönetimin aşağıdaki hangi özelliklerinden hangisiyle ilgilidir diyelim. Ast üst ilişkisi diyoruz arkadaşlar. Biz buna hiyerarşi özelliği adı veriyoruz. Yönetimdeki ast üst ilişkisine hiyerarşi özelliği denir. 8. soru. Genel olarak en az girdi ile en çok çıktının elde edilmesi süreci olarak tanımlanan insan kaynakları yönetim ilkesi aşağıdakilerden hangisidir? A. Verimlilik.
B. İş hayatının kalitesi. C. Hukuksal uyum. D. Rekabet avantajı kazanmak. E. İş gücünün uyum yeteneği. En az girdi, yani en az masrafla en çok verim elde etmek verimlilik oluyor arkadaşlar. Yani çıktı elde etmek verimliliğe tekabül ediyor, karşılık geliyor. 8. soru A şıkkı diyoruz. Geldik 9. soruya. Yukarıdaki açıklama öğretim yöntemlerinden hangisiyle ilgilidir? En az iki öğretim personelinin işbirliği yaparak belli sorumluluklarla ders işlemesidir. Belirlenen herhangi bir durumda belli bir ihtiyacı gidermek ve ilgili konularda amaca ulaşmak için oluşturulmuş bir yöntemdir. Bu yöntem öğretmenlerden en iyi şekilde yararlanmayı öngörür. Konu tekrarını azaltarak zamanı daha ekonomik kılar. Öğretmenlerin alanlarından uzmanlaşmalarını sağlar. Öğrenci ihtiyaçlarını gidermeyi ön planda tutar. Evet, burada şöyle anlatılanları genel olarak bir iki cümleyle özet haline getirebilecek olursak arkadaşlar, işbirliği yaparak, yani gezi gözlemle alakalı değil, projeyle de ilgili değil, aktif değil, ekip değil mi? Burada en açıklayıcı öğretim yöntemi ekiple öğretim yöntemi olacak diyoruz. 9. sorunun doğru cevabı böylelikle ne oluyor? D şıkkı oluyor. Geldik 10. soru. Yukarıdaki açıklama öğretim ortamının hangi özelliği ile ilgilidir? Öğrenci velileri, öğrenciler, öğretmenler, yöneticiler ve destek personeli ana unsurdur. Bunların sayıları, cinsiyetleri, yaşları, öğrenim durumları, hayat tecrübeleri, sosyal, kültürel ve ekonomik seviyelidir. Birbiriyle kaynaşma durumları eğitim öğretimi doğrudan etkiler. Şimdi öğrenci velileri, öğrenciler, öğretmenler, yöneticiler ve destek personeli ana unsur diyorsa bunların sayıları, yaşları, öğrenim durumları bu tabii ki sosyal ortam oluyor arkadaşlar. Şimdi zaten biyolojik ortam, üst düzey ortam diye bir şey yok. Fizyolojik ortam işte ışıktır falan, fiziki yapılar. Psikolojik ortam, bunu zaten bununla ilgili sorular çözdük. Adı üstünde psikolojik unsurlar. Burada da sosyal ortamdan bahsettik. 10. sorunun doğru cevabı B şıkkı diyoruz. Evet, 11. soru. Aşağıdakilerden hangisi sınıf ortamlarının planlanmasında sıraların yerleşim şekillerinden değildir? U şeklinde bir yerleşim var arkadaşlar. Bu doğru. Daire şeklinde yerleşim var. Bu da doğru. Çalışma istasyonu yerleşim şekli. Bu da var. Konferans masası yerleşim şekli. Bu da var. Ama K şeklinde yerleşim diye bir yerleşim tarzı yok arkadaşlar. 11. sorunun doğru cevabı E şıkkı diyoruz.
12. Başlıca öğretim ilkeleri arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Evet, tasarruf ilkesi yer alır arkadaşlar. Tasarruf ilkesi bir öğretim ilkesidir. Açıklık ilkesi yer alır. İş ilkesi yer alır. Hayata yakınlık ilkesi yer alır. Ama çağdaşlık ilkesi diye bir ilkesi yoktur öğretim ilkelerinin. 12 E şıkkı diyoruz. 13. Buluş yoluyla öğretim ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bu yaklaşımın dayandığı temel anlayış, öğrencinin öğrenmede konu alanının yapısını kavramasıdır. Bu ifade doğru bir ifade arkadaşlar. Konu alanının yapısını kavramak, buluş yoluyla öğretimin önemli bir tanımlamasıdır. Öğrencinin kendi etkinlikleri ve gözlemleri yoluyla yargıya varmasını teşvik etmektir. Evet, bu da doğru. Yani öğrenciye bulduruluyor. Öğrencilerin bir bilim adamı gibi düşünmesini sağlamaktır. Bu da var. Özellikle matematik, fen ve dil bilimleri alanında etkili olarak kullanılabilir. Bu da var. Okullarda bilginin aktarılması, kavram, ilke ve genellemelerin açıklanmasında kullanılmaktadır. Bu ise sunuş yoluyla öğretimin bir özelliğidir arkadaşlar. Buluşla ilgisi yok. 13 E şıkkı diyoruz. 14. Yukarıda verilenler aşağıdakilerden hangisinin temel ilkeleri arasında yer almaktadır? Ne verilmiş bakalım. Yetenek, öğretimden yararlanma yeteneği, sebat yani sabır, fırsat, öğretimin niteliği. Yani şimdi arkadaşlar bunlar sunuş yolu, buluş yolu ilgili değil. Bunlar okulda öğretimin temel ilkeleridir. Tam öğrenme Bloom'dur. İşte öğrenemeyen öğrenci yoktur. Öğretimin öğretmen vardır anlayışı hakimdir. Cevap C şıkkı oluyor 14. soru için. Evet, geldik 15. ve son soru. Yukarıdaki açıklama aşağıdakilerden hangisiyle ilgilidir? Öğrencilerin küçük gruplar oluşturarak bu görevi yerine getirmek, bir konuyu öğrenmek, bir konuya çözüm getirmek ya da bir problemi çözmek için ortak bir amaç doğrultusunda birlikte çalışmaları yoluyla gerçekleşen bir öğrenme yaklaşımıdır. John Dewey, Vygotsky, Slovin, Bandura, Piaget gibi kuramcılar bu öğrenmenin savunucularıdır. Evet, şimdi birlikte çalışma diyoruz arkadaşlar. Biz buna ne diyoruz? İşbirlikli öğrenme diyoruz. Açık bir şekilde çıkıyor. Proje temelli değil. Bir ürün ortaya koyacaksın. Tam öğrenmeyi zaten söyledik. Araştırma, inceleme yoluyla da araştırmaya dayalı bir yöntem olması gerekiyor. Evet, 15. sorunun doğru cevabı B şıkkı diyoruz. Evet, değerli arkadaşlar, Eğitim Bilimleri 6. çözüm denemeyle birlikte olduk. Başka bir derste görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.